Akıllı ve irade sahibi insan hayrı ve şerri görüp anlamalıdır. Yapacağı her iyi ve kötü hareketin bir sorumluluğu vardır ve bu yapana aittir. Başkası da çekmez onun cezasını. Bizatihi kendisi çeker ya. Çünkü insan yaptığı her işi kendi niyetiyle, kendi isteğiyle, kendi istifadesi için yapmıştır ya. Dolayısıyla insanları hayvanlardan ayıran başlıca fark insanların akıl sahibi oluşudur. Akıl var ama kullanmıyor. Değerli kardeşlerim, yok hükmündedir. Akıl var fakat sorumluluk yok. Yok hükmündedir. Allah Celle Celaluhu verdiği akıl sayesinde insanları diğer varlıklardan üstün kılmıştır. Güçlü kılmıştır, saygın kılmıştır. Ve onları insanların emrine musahhar kılmıştır. Emrine amade kılmıştır. Dolayısıyla insan ancak sorumluluklarına sahip çıktığı oranda insandır. Ve bu sorumluluk sadece bu dünyaya ait değil, ahiretle de alakalı bir sorumluluktur. İslam hem dünya hem de ahirete bir nizam veren, bir düzen getiren, bir hukuk getiren, bir terbiye ve edep getiren, bir nezaket ve incelik getiren dindir. Ve insanlara yaptığı her güzellik veya çirkinlikten zerre ağırlığında bile olsa sorumlu olacağını yukarıdaki ayetleri okumuştuk, bildirmiştir. Yani insan ölmekle de bu sorumluluktan kurtulmaz. Hiç şüphesiz öyle işler vardır ki ahirette de onların sorumluluğu devam eder. Meşhur bir hadis-i şerif vardır, çok duyarız. İnsan öldüğü zaman amel defteri kapanır ama üç şey hariçtir. Nedir o? İşte arkasından dua eden salih bir evlat yetiştirebilmişse. Bakın burada evlat yetiştirmek kolay bir iş değildir. Çaba ister, mücadele ister. Bunun zorluklarına katlanmış ve güzel bir evlat yetiştirmişse o evlat kendisine dua ettiği sürece vefat etmiş gitmiş olsa bile amel defterine yazılır. Ya da sadakayı cariye, yani kalıcı bir iyilik yapmıştır. İşte içinde din öğretilen, ilim öğretilen, insanlığa faydalı bilgiler sunulan bir okul yaptırmıştır. Cami yaptırmıştır, Kur'an kursu yaptırmıştır. Efendim vakıflar kurmuştur.
Böylece insanların bir yandan dünyevi ihtiyaçlarını, bir yandan uhrevi ihtiyaçlarını görmeye çabalıyor. Bu vakıf, efendim, bu yaptırmış olduğu yol, çeşme, han, hamam gibi insanlara hizmet eden değerler ayakta kaldığı sürece hiç şüphesiz ona da oradan sevap gidecektir. Ya da efendim bir ilim adamıdır, Peygamberimizin ifadesi, öğrenci yetiştirmiştir, kitap yazmıştır. Bunlardan istifade edildiği sürece hiç şüphesiz ki o insana ahirette vefat etmiş gitmiş olsa bile sevap yazılacaktır. Değerli kardeşlerim, bunun aksi de mümkün. Yani bir insan bir memlekete kötü bir adet getirmişse, kötü bir şey öğretmişse, kötü bir işin yapılması için cesaret vermiş, destek vermişse, insanları davet etmişse, bu kötülükleri arkasından gelen yaptığı sürece ilk çığırı, yolu kendisi açtığı için onların işlemiş olduğu günahların bir misli de kendi defterine yazılacaktır. Eddalu alel hayri kefailihi. Hayre delalet eden yapan gibidir. Şerre delalet eden de öyledir yani. Şerre delalet eden, şerri gösteren, şerre yol açan, insanları şer yollarına götüren insanlar, şerri öğreten ve destekleyen insanlar, yapmış oldukları bu şer, bu kötülüğün, bu zulmün, bu ahlaksızlığın elbette ki insanlar yaptığı sürece misli onlarda kalmakla beraber ayrısı kendi amel defterinde de yazılacaktır yani. Dolayısıyla kardeşlerim, dinimize göre insan bu imtihan dünyasında başıboş bırakılmamıştır. Dünyada ne ekerse ahirette onu biçecektir. Ve imtihandadır insan. Bu dünya hayatı bir imtihandadır. Eyyukum ahsenu amela. Bakalım kim daha güzel amel edecek, iş yapacak diye Allah insanı imtihana göndermiştir bu dünyaya. İyiliğin ölçüsü İslam'dır. Onu da peygamberler ve kitaplar aracılığıyla duyurmuştur. Ve ona bu dünya hayatında nimetler vermiştir. Mesela hayat, mesela sağlık, mesela güç, kuvvet, gençlik, güzellik, zenginlik veya fakirlik. Her şeyden insan sorumlu tutulacaktır. Az azlığı, çok çokluğundan imtihandadır. Herkes kendisine bahşedilen nimetlere nasıl bir karşılık verdi, nerede nasıl kullandı, nasıl elde etti, nasıl harcadı, bütün bunlardan mutlaka sorguya çekilecektir yani. Onun için Sorumluluk doğuştan ölüme kadar bir insanın aklını kullanarak ilim ve terbiye ölçüleri içerisinde insanlığını koruyarak yaşaması için fevkalade önemli bir disiplin düşüncedir. İslam hem dünya hem de ahiret nizamı olmakla birlikte dünyayı asla vakat ahiretten ayırmamıştır. İç içedir bunlar. Dünyada nasıl yaşıyorsak bu dünyadaki yaşamamız ahirette bizim karşımıza bir sorumluluk olarak, mükafat ya da ceza olarak çıkacaktır. O yüzden insan önce kendi nefsine karşı sorumlu, sonra eşine, çocuklarına, annesine, babasına, akrabalarına, yakın ve uzak komşularına karşı sorumludur. İçinde yaşadığı mahallesine, köyüne, kasabasına, şehrine ve giderek bütün insanlığa karşı sorumludur. Ve bu sorumluluğun kaynağı Allah'tan geliyor. Dolayısıyla en büyük sorumluluk Allah'a karşı olan sorumluluktur. Yaratanına karşı sorumluluk. Sonra sadece hem cinslerini değil, aynı zamanda hayvanlara karşı da, bitkilere, ağaçlara, sulara, hatta bizim cansız dediğimiz aslında canlı ve kendi lisanı halleriyle kendilerine verilen görevi ifa eden ve Allah'ı zikreden taşa, toprağa, suya, havaya, evet insan sorumludur. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi sözünü duymayanımız yoktur. Hepiniz çobansınız. Yani buradaki çoban güdensiniz anlamı. Ve idare ettiklerinize, güttüklerinize, sorumlu olduklarınıza karşı sorumluluğunuz vardır. Hesabını vereceksiniz. İslam dini öncelikle sorumluluğu şahsına yüklemiş. Yani ve la teziru vaziretun vizre uhra, kimse kimsenin yükünü çekmez. Kimse kimsenin günahını da çekmez. Bunun için ya yap işte, iç şunu, hadi yoldaş ol bize, günahı bize ait ya da gidelim şu kötü yola, yoldaş ol bize, yalnız bırakma, günahın bana ait gibi böyle saçma sapan sözler boş laflardır ya. Kimse kimsenin günahını çekmez. Ha sebep olur, teşvik eder Teşvik ederek sebep olarak günah işlettiklerinin günahını yüklenir. Biraz önce söylemiştik ama onu işleyenlerden o günah asla vaka kalkmaz ve kimse yarın Ya Rabbi ben yapmayacaktım ama bu adam beni davet etti, bu adam beni zorladı dinlenmez. Senin aklın yok muydu, senin iraden yok muydu denir ona. Ama İslam'ın dışında bir kısım sistemlerde ya da dinlerde bu sorumluluğu kaldıran ve bir yerde sorumluluğun kaldırılması insanlığın kaldırılması demektir. Böyle bir kısım tutumlar var. Mesela Hristiyanlık. Bütün insanlar Hazreti Adem'in işlediği ilk suçun cezasını çekeceklerdir. Niye? Niye çekecek bu kadar insanlar? Adem babamız bir suç işledi diye. Evet, suç işlemişse de tövbe etmiş, Allah da onu affetmiştir. Bunu da bilmiyorlar. Niye'nin cevabını veremiyorlar. Ben niye yanacağım ya? Sonra da diyorlar ki bundan kurtulmak için o sorudan. Evet, bütün insanlar babamızın işlediği o suçtan cezayı hak ettik ama Hazreti İsa kendi kanını feda ederek bir evlat olarak Cenab-ı Allah'ın karşısında kendini helak ederek, canından vazgeçerek bu azaptan insanları kurtarmıştır. Ya bu ne saçma <laughs> bir şey. Hazreti İsa'yı kim öldürdü? Bu insanlar. Yani insanlar Allah'ın sevgili bir peygamberini onlar Tanrı diyorlar. O da ayrı bir saçmalık. Allah'ın sevdiği birisi diyelim biz. Öldürmekle nasıl suçtan kurtuluyorlar ya? <laughs> Suçları daha fazla katlanmaz mı ya? Ne kadar saçma sapan düşünceler. Ve bunu akıllı insanlar nasıl böyle bir şeye inanabiliyorlar? Evet, babası suç işler, evladını tutarlar ya da evlat suç işler, babasını çekerler işte eziyet ve işkenceye, atarlar sopayı, evladına getir ya. Evladı suç işlemişse kardeşim git yakala, babasının suçu nedir? Dünya maalesef aklı olmayan, aklını kullanmayan, İslam'dan bir haber zalimlerin böyle zulümlerine şahit olmuştur. Hiçbir günahkar başkasının günahını çekmez. Ve la teziru vaziretun vizre uhra. Peygamberler de kendi hesaplarını verecekler, insanlar da. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi çocukları için, mesela kızı, sevgili kızı Fatıma için amel et diyor. Babanın peygamber olmasına güvenme diyor.
O suç işlese peygamber çocuğudur diye bırakılmaz. Kızım Fatıma hırsızlık yapsa ona da cezasını veririm diyor. Böyle bir sorumlulukla karşı karşıyayız. Değerli kardeşlerim, bu sorumluluğumuzun bize hatırlatıp hesap sorulacağı gün de gerçekten çok dehşetli bir gündür. Demek ki İslam'a göre insanların yaptıkları işler ya sadece kendilerini ilgilendirmekte veya yapılan işin özelliğine göre, mahiyetine göre o işten bir şekilde ya başkaları fayda görmekte veya zarar görmektedirler. Buna göre başkalarının yaptıkları işlerden sevap veya günah kazanacak kimselerin olması tabii. Çünkü bu şahıslar her şeyden önce kendi sorumlulukları altında olan iyilik veya kötülük cinsinden bir şey yapmaktadırlar. Değerli kardeşlerim, bu anlayış doğrultusunda hareket eden her bir mümin, bütün organlarıyla yaptıkları işlerden sorumlu tutulacaktır. Bu inancı onu daha kontrollü bir hayat yaşamaya, daha doğru, dürüst ve disiplinli bir hayat yaşamaya mecbur eder. Zorlar ya. Sevgili Peygamberimiz müminin bu halini şöyle anlatıyor. Mümin bir günah işlerse onu tepesindeki başına düşecek ve hemen kendini ezecek bir günahmış gibi görür. Üzülür. Affettirmeye çalışır kendisi. Münafığa gelince, yani münafık biliyorsunuz, kafir sonuçta, o da günahını burnunun üzerinde dolaşan sinek gibi görür. Hiç kale almaz, umursamaz. Eğer biz iyi vatandaş yetiştirmek istiyorsak, devletine bağlı, milletine bağlı, kanunlara bağlı, kötülüklerden uzak, iyiliklere daima yardımcı ve teşvik edici, kendisiyle beraber etrafını da düşünücü, koruyup kollayıcı, şefkat ve merhamet edici, huzurdan yana, barıştan yana, düzenden yana eğer bir nesil istiyorsak değerli kardeşlerim, hiç şüphesiz ki bu nesle Sorumluluklarını iyi öğretmemiz lazım. İyi terbiye edip eğitmemiz lazım. Bu da Allah'a imandan ve ahirete imandan geçer. Çünkü Allah'a ve ahiret gününe iman etmek bu sorumluluğu kazanmakta en büyük etkendir. Öldükten sonra kendisinin yakasına yapışılıp hesap vermeyeceğine inanan insan maalesef bugün alacağı peşin zevkler yüzünden, hele bir de güçlü kuvvetliyse ve yakasını bir şekilde ya gücüyle ya torpiliyle kurtaracağını hesaplıyorsa ondan her kötülük beklenebilir. O yüzden eğitimin en büyük yardımcısı dindir. Bugün ülkemizde milli eğitim mekteplerden dini kovmuş ve dine hurafe nazarıyla bakmış ve maalesef Batı'nın pozitivist, tanrı tanımaz materyalizmini hedef olarak almıştır. O yüzden yetişen nesil dinden uzak yetiştiğinden bugünkü olumsuzluklar karşımıza çıkıyor. Doğrusu bu toplumun düzelmesi yine okullarda İslami bir terbiyeden geçer. Bu sözümüz bazılarını kudurtuyor, biliyoruz. Dindar bir nesil yetiştirmek dediğimiz zaman işte o pozitivist eğitimden geçen insanlar zıplıyorlar. Kendilerinden geçiyorlar, öfkeyle bağırıp çağırıyorlar. Bu da bizim ne kadar haklı olduğumuzu gösteriyor. Allah hepimizi sorumluluklarının, mesuliyetinin bilincinde olarak kendimiz ve neslimiz, milletimiz ve vatanımız, devletimiz ve medeniyetimiz için üstümüze düşen görevleri hakkıyla yapmayı nasip eylesin inşallah.